Bu neymiş böyle ya? Bu mu diyor acaba ya?
Şey, doğal şey. Bakın mantar varmış. Buradan
Bakalım mı?
Cincina diyor köylüler.
Ne?
Cincina.
Cincina. Şunlar mı?
Aha.
Siz ne diyorsunuz?
<laughs> Biz daha adını bilmiyoruz. Bir poşet gibi bir şey yok mu şu arabanın içinde? Arkalarda markalarda.
Mantar mantar bulalım. Burada da var ufak bir şeyler ama mantarları hiç tanımıyorum. Biraz kanlıcayı görsem tanırım. Ama muhatap olmam. <laughs> Yani almam. Emin olmadığım şeyi yememek lazım. Son 2-3 aydır köylüler ayılardan bahsediyor. Çevrede görülmeye başlamış. Hatta salmışlar muhabbeti var.
Bu Karacabey'de rehabilitasyon merkezi var ayılar için. Oradan salındığı söyleniyor. Çünkü bayağı bir yakın çevrede ayak izleri var. Görülmüş. Bizim bahçenin çevre köylerinde, en yakın köylerinde görülmüş. Bu mu diyor acaba ya? Neyse bir götüreyim de. Vallahi hiç tanımıyorum. Hiç anlamam mantardan. Bu neymiş böyle ya?
Şimdi o mantar da sadece burada oluyor. Ormanın başka hiçbir yerinde yok.
Ya şüphede olduğun mantarı bile almayacaksın işte.
Ya bak o senin mesela getirdiklerinden bak buraya doğru bir sürü var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Ha işte boş ver. Ey ya. Bu şirinlerin evi gibi ha. Büyük. <laughs>
Yolun ortasında dikenlere baksana.
Ceyhun.
Yolun ortası mantar dolu ama ne oldu böyle?
Buraya gelsene mi?
Geliyorum.
Bu dışkı mı acaba lan? Vallahi dışkı.
Ne? Ayı dışkısı.
Gel bakayım, böyle bir şey yok.
Ha?
İnsan olamaz yani.
Ha, ayı dışkısı bak. Gördün mü? Böyle bir şey var mı ya? Şuna bir baksana ya. Bu ne? Nasıl bir şey değil mi?
Ha.
Allah'ım yarabbim ya.
Ayağımla şimdi ben yaptım onları.
Ha?
Ayağımla ben ezdim orayı.
Yok değil mi? Nasıl bir şey? Yaradana kurban.
Oğlum bu neymiş lan?
Bilmiyorum. Ağaçlı
Meşe palamudu var içinde.
meşe palamutu mu var?
He.
Domuz.
Oğlum domuzun böyle büyük oluyor mu?
Ha,
Bu kadar olmaz ya. Olur mu? Bayağı bir kurcaladım ben bunu. <laughs> Bayağı bir kurcaladım ben bunu.
Amına koyayım, buradaki mantarları köylülere getirip sormak lazım ne diyor. Bir dünya mantar var oradan getirdim.
Neyse. Tüyü de dikelim bırakalım. Ayı mı domuz mu bilmiyorum. 2 kilo oldu galiba.